Merhabalar. Şimdi C Sharp'ta dizileri kullanarak programın rastgele bir değer üreterek 1 ile 81 arasında bir değer üreterek bu değere karşılık gelen ilimizi bulmasını ve bizim girdiğimiz ilin hangi plaka numarasına ait olduğunu ve bizim girdiğimiz plaka numarasının hangi ile ait olduğunu veren, gösteren programı yapacağız. Bu kısmı çok uzun olduğu için direkt bu kısmı yazarak başladım videoya. String veri tipiyle çalışacağız. Çünkü alfabetik değerler kullanacağız. Bundan dolayı string veri tipi açtım. Dizileri belirtmek için köşeli parantez koydum yanına ve iller diye bir dizi oluşturmuş oldum. İller dizisinin içine de 81 ilimizin hepsini yazdım. Sonrasında da programın rastgele bir 1 ile 81 arasında bir değer üretip bu değere karşılık gelen ilimizi bulması için gereken kodları yazacağız. Random etiketini, random kod bloğunu oluşturdum ve random değişkenine içine atacağım bu rastgele değeri. Random oluşturup new random diyorum. Uygulamanın şu anda rastgele bir değer üretmesini istedim. Şimdi bu üretmesini istediğim değerin 1 ile 81 arasında olmasını belirleyeceğim. Int dedim, rastgele plaka diye bir değişken oluşturup random değişkenimin üreteceği rastgele sayıları 1 ile 81 arasında olacağını belirtiyorum. Daha sonrasında bunu da ekrana yazdırıyorum. Hangi değişkene kullanıcının girdiği rastgele, kullanıcı girdiği değil pardon, uygulamanın ürettiği rastgele plaka değişkenimizin hangi ile denk geldiğini bulacağım. Console.write dedim. Rastgele plaka artı Bu programın rastgele kararlaştırdığı, rastgele seçtiği sayının hangi iller dizimizin içinde hangi değere, hangi ile denk geldiğini bulacağız şimdi. İller dizimizin içinde rastgele plaka -1 değerini arayacağız. Çünkü neden -1 dedik? Çünkü program diyelim ki Trabzon'u bulmak için 61 değerine girdi. Ama dizimiz birden değil sıfırdan başladığı için programın belirlediği 61 değeri aslında 61. eleman oluyor. Yani Trabzon bizim 61. elemanımızın içinde değil 60. elemanımızın içinde olduğu için rastgele plaka değerimizden, değişkenimizin içindeki değerden 1 çıkararak dizimizin içindeki elemanın sırasını bulmuş olduk. 61. Trabzon değerimiz bizim 61. sırada değil 60. eleman olduğu için rastgele plaka değişkenimizin içindeki değerden 1 çıkararak dizimizin içindeki elemanın sırasına ulaştık. Daha sonra da kullanıcıdan girişleri alacağız şimdi. Console.write, hatta şuna da write line diyelim, yan yana yazmasın. Plaka numarası giriniz diye bir mesaj verelim kullanıcıya. Ve kullanıcıdan bir plaka değeri alalım. Int plaka dedik. Kullanıcı burada bir değer girişi yaptı. Kullanıcının girdiği her değer bir string değer, bir veri olduğu için, sayısal bir değer olmadığı için bunu int'e dönüştürüyoruz, çeviriyoruz ve sayısal bir değer haline getirmiş oluyoruz. Ve bu değeri de plaka değişkenimizin içine atıyoruz. Daha sonra console.write diyerek aynı buradaki gibi, bu satırdaki gibi plakanın hangi ile denk geldiğini bulacağız.
Yine iller dizimizin içinde arayacağız bunu. Ve kullanıcının girdiği plakadan 1 çıkararak bulacağız. Daha sonra da sırada kullanıcının bir il girmesini ve bu girdiği ilin plakasını bize veren kod bloğunu yazacağız. Burada da kullanıcıdan bir il girmesini talep edeceğiz. Console.write şehir giriniz. Hatta şu araya da bir adet boş satır bırakalım ki yan yana yazmasın. Kullanıcıya mesaj verdik şehir giriniz diye. Şimdi string veri tipinde il değişkenimizi oluşturuyoruz ve kullanıcıdan bir değer girmesini istiyoruz. Daha sonra da kullanıcının gireceği değeri iller dizimizin içinde arayacağız ve buna denk gelen elemana artı 1 diyerek o elemanın plaka numarasına çevirmiş olacağız. Yani şöyle for ile yapacağım için bir yazayım. Daha sonra da anlatırken daha iyi bir şekilde anlayacağız. İ'ye 0 dedim. İ küçüktür 81 olmasını istedim ve i'yi birer birer arttırarak gitmesini istedim. Daha sonra da bir eğer sistemi kurmak istiyorum. Eğer iller dizimizin içinde i değişkenimiz eşit eşittir il değişkenimize ise, yani şimdi i değerimizin değişkenimizin 0 olduğu durumu düşündük. Yani 0 olduğu durum normalde 1 ama diziler sıfırdan başladığı için 0 olduğunu düşünüyoruz. 0 olduğunu düşündük. Sıfırıncı eleman eşit eşittir ile ise, il değişkenimize ise, kullanıcının girdiği il değişkenine ise, yani varsayalım ki kullanıcı da Adana girdi ve bizim i değişkenimiz önce ilk başta 0 döndüğü için if değerimizi, if kod bloğumuzu onaylamış oldu. Eğer if bloğumuz çalışırsa console.write diyoruz. Eğer bu şart sağlanırsa diyelim ki kullanıcı Trabzon ili girdi. Trabzon ili bizim 60. elemanımızda. İ döndü döndü 60'a kadar geldi. Yani 60. indiste Trabzon'u buldu. Trabzon eşit eşittir Trabzon oldu. Ve Trabzon şehrinin plakası 60 artı 1'den 61 çıktısını ekrana yazdırdı. Daha sonra da console.readkey diyerek programımızın ekranda kalmasını sağlıyoruz ve uygulamamızı bitiriyoruz. Bir kez de burada deneyelim çalışıp çalışmadığını. 4 numaralı plaka Ağrı'ya ait. 61 Trabzon'un plakası. İstanbul'u görelim. İstanbul şehrinin plakası 34. Programımız doğru çalışıyor. İyi seyirler.